Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 10'da işletim sistemini nasıl Türkçe yapabileceğinizi göstereceğim. Beni dikkatli izleyin. İlk önce şuradan ayarlar sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve ayarlar sekmesine girdik. Buradan zaman ve dil. Zaman ve dile tıklıyoruz. Zaman ve dilden de bölge ve dile tıklıyoruz arkadaşlar. Bölge ve dile tıkladık. Bakın. Diller şurada. Altta dil ekle var. Dil ekleye tıklayın arkadaşlar. Burada bütün diller var zaten. Mesela bulamadınız. İngilizce seçmek istiyorsunuz. Buraya yazarsınız English diye. İngilizce çıkar arkadaşlar. Onu alırsınız. Tamam. Bu dil buraya gelir arkadaşlar. Bu dille böyle seçersiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımdaki videoları izlerseniz sevinirim. Bu da benim kanalım. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.